Bu akşam Erbil'de çok güzel bir açılışa şahit olduk. Medipol'ün Erbil temsilciliğinin açılışı yapıldı. Türkiye sağlık sektöründe son yıllarda çok büyük bir atılım içerisinde. Sağlık turizmi olarak adlandırılan turizm çeşidi bağlamında da dünyada en çok hastayı kabul eden ilk 10 ülke arasında yer alıyoruz. Türkiye gerçekten hani her nasıl barış için, istikrar için, güvenlik için bir umut kaynağıysa, şifa bulmak isteyen, sağlık bulmak isteyen, bölgede yaşayan insanlar için de bir umut kaynağı. Bu açılışla beraber Erbil'de Türkiye'nin sağlık sektöründen çok öncü bir marka burada bir yatırım yapmış oluyor. İnşallah bunun devamı da gelecek. Bizim arzumuz şudur ki Türkiye ile İKB arasında, Irak arasında her alanda sağlık olsun, ekonomi olsun, güvenlik olsun her alanda ilişkilerin daha çok derinleştirilmesi ve Türkiye'nin sunduğu imkanlardan başta sağlık olmak üzere burada yaşayan kardeşlerimizin en doğru, en verimli bir şekilde yanlış bir takım aracıların elinde gerek sağlıklarını gerek sermayelerini kaptırmadan bu imkanı kavuşabilmeleri yönünde bu açılışında biz bu yönde atılmış güzel bir adım, yatırım olduğunu düşünüyoruz. Hayırlı olsun diliyorum hem Türkiye için hem İKB için hem Irak için hem de Medipol şirketimiz için.
Biz onlardan da bekleriz her bir zaman bunu yol haritası olarak büyük bir hastane A'dan Z'ye kadar aynı zamanda da üniversitenin açılmasını onlardan bekleriz. Bizim üzerimize de ne iş vacip durarsa A'dan Z'ye kadar yasal yollarla onların yanında her zaman varız. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ben Medipol Eğitim ve Sağlık Grubu İşletme Direktör Yardımcısıyım, Doktor Uygar Üstün. Medipol Global bizim Medipol Eğitim ve Sağlık Grubu'nda uluslararası hasta transferlerini sağladığımız operasyon biriminin genel bir markası.
Bugün burada Medipol Global'in 28. ülkede temsilcilik ofisini açıyoruz Erbil'de. Sayın Başkonsolosumuz, çeşitli bürokratlarımız, ticaret ateşelerimiz ve değerli iş adamlarının katkısıyla bu açılışı gerçekleştirdik. Elbette ki burada da sizler gibi basın mensuplarının da değeri, katılımı çok yüksek. Bu ofisler temel olarak Erbil'de ve Irak'ta yaşayan vatandaşların, hastaların sağlık hizmetlerini Erbil dışında almak istediklerinde, gerek kamu ilişkileri gerek özel hasta olarak almak istediklerinde bir iletişim ofisi olarak görev yapıyor. Şu an şu aşamada sağlık hizmetlerini burada sunmak gibi bir hizmetimiz mevcut değil. Fakat bir sonraki adımda bu yatırımlarımız ve ortak işbirliktelikleri de elbette olacaktır. Şu an için bilgilendirme ofisi kapsamında hastalarımızı bilgilendirmek, onların hastalıkları ile ilgili tetkikleri incelemek, onlara görüntülü, sesli doktor görüşmeleriyle destekler vermek ve o hastalıkları anlamak, o hastalıklarda uygulanacak tanı ve tedavi protokollerini teklif olarak onlara plan, proje ve fiyat teklifi olarak sunabilmek elbette. Amacımız bu. Tabii tedavi öncesindeki bu bilgilendirmeler sonunda, tedavi sonunda da yaşanabilecek olumlu olumsuz süreçlerde hastalarımızın yanında olmak, onlara en kısa zamanda ulaşmak ve muhataplık seviyesini kendi dillerinde de yapabilmek için bugün buradayız. Biz zaten yaklaşık 10 yıldır Irak ile işbirliği halindeyiz. Bu işbirliğini iki temel unsura ayıracak olursak, bir Sağlık Bakanlıkları ve valilikler, belediyeler nezdindeki anlaşmalar, yani devlet anlaşmaları, bir de bireysel hastaların kendi tercihlerine yönelik olan İstanbul'da Türkiye'yi sağlık turizmi kapsamında değerlendirmeleri. Biz bu her iki kapsamda da 12 senedir yaklaşık Irak'la iletişim halindeyiz. Gerek Bağdat tarafıyla gerek Erbil tarafıyla çalışmalarımız yoğun olarak devam ediyor. Bu çalışmalara baktığımızda gerek yüksek derecede riskli kanser rahatsızlıkları, hematoloji vakaları, ciddi kalp rahatsızlıkları, doğumsal kalp anomalileri, organ nakilleri, nükleer tıp uygulamaları gibi çok ciddi rahatsızlıkların ve çoğu şekilde de burada teknolojinin ve hekimlik düzeyinin belli sebeplerle eksik kaldığı durumlarda her zaman buradaki insanların yanında olmaya çalıştık. Bundan sonraki süreçte de asıl amacımız buradaki köprü vazifesinde olmak. Hastalıkların teşhis ve tedavisinde daha erken, hızlı, burada yol gösterici olmak, sonrasındaki süreçte de muhatapları olarak bu ofisle de iletişim halinde olmak.